Merhaba arkadaşlar, Python eğitim videolarımıza devam ediyoruz. Bu dersimizde gömülü fonksiyonlardan olan e, map metodunu, yani map, map fonksiyonunu göreceğiz. Hemen e, fonksiyonu yazmadan önce bir e, kendi web sitemde bu konuyu değinmiştim. Artık bundan sonra kendi e, sitem üzerinden gideceğim arkadaşlar. Yani kendi web sitemde yazdığım e, konunun videosunu çekeceğim. Ya da illaki burada bir bağlantısı olacak ya da e, anlattığım şeyle alakalı mutlaka e, egzersiz soruları buralarda yer alacak uzman öğretiyor nokta com'da. E, map fonksiyonuna bir bakalım ne demişim map fonksiyonu için. Map fonksiyonun kullanımını anlatmışım ve açıklama yapmışım. Map fonksiyonuna bir liste gönderiyorsunuz. O listeyi işleyip e, size yeni bir liste return ediyor demişim. E, tam anlamıyla bu şekilde demişim. Peki hangi fonksiyonu baz alıyor? Ona bakalım. Yani fonksiyon gönderiyoruz ama hangi fonksiyon? Aslında bu çok basit arkadaşlar. Mesela burada bir zam fonksiyonu yapmışım. Burada olay şu. E, burada hangi fonksiyonu gönderirsen o fonksiyona göre işlem yapıp size geri return ediyor. Hemen bakalım arkadaşlar. Açtık. Hemen bir yeni dosya diyelim arkadaşlar. Buradan dosyamızı kaydedelim. Daha sonra buraya masa üstüne Python'ı seçelim. Ve diyelim ki map fonksiyonu diyelim. Şimdi arkadaşlar hemen bunun için bir zam yapma fonksiyonu oluşturalım. Def diyorum. Daha sonra maaş diyorum. Zam diyorum. Ve buraya e, maaşı gönderiyorum. Daha sonra arkadaşlar ve burada ne yapalım? E, zammı yüzde on yapalım. Tamam mı arkadaşlar? Şöyle not alalım. Zam dedim arkadaşlar. Hemen aşağıya indim. Ve diyorum ki maaş diyorum. Hatta zamlı maaş diyelim. Zamlı maaş eşittir maaş çarpı yüzde on. yüzde on ne demek arkadaşlar? Zamlı maaş. Yani bir sayının yüzde onunu bulmak onu sıfır nokta bir ile çarpmak demek. Ama kendisini de eklemek istiyorum ben. Dolayısıyla bir nokta bir yüzde on arttırılmış hali. Yani burada not alalım. Arttırılmış hali. Devam ediyorum arkadaşlar. Burada return edelim zamlı maaşı. Zamlı maaş diyorum, return ediyorum. Bakalım doğru çalışıyor mu? Print diyorum. Ve maaş ne diyelim? Maaş zam fonksiyonuna mesela dört bin beş yüz, beş bin lira gönderelim. beş bin liranın yüzde onu ne yapar? E, beş yüz lira yapar. Bakalım.
Bakalım beş bin beş yüz lira gönderdi. İşte ben bundan sonraki kısım önemli. Buraya kadar zaten biliyorduk. Şimdi maaşlar diye bir liste oluşturalım. Maaşlar eşittir. Listemiz şöyle olsun. Mesela dört bin beş yüz virgül beş bin, işte daha sonra arkadaşlar altı bin, daha sonra iki bin sekiz yüz, daha sonra yedi bin yapalım, on bin yapalım. Bu kadar maaş yeter arkadaşlar. Şimdi biz map fonksiyonuyla her birini tek tek zam yaptıracağız. Yani map fonksiyonu olmadan yaptırabilir miydik? Yaptırırdık. Durmadan burada ne yapacaktık? Fonksiyonu tekrar tekrar çağıracaktık. Ama map fonksiyonu bunu bizim için yapıyor. Map diyorum arkadaşlar. Daha sonra buradaki gibi bakın fonksiyon ismini belirtiyorum. Fonksiyon ismim nedir benim? E, maaş zam değil mi? Virgül diyorum ve listem nerede benim? Yani buradaki bakın burada açıklamalarda da aslında gösteriyor. Buradaki objem, ekleyeceğim obje liste yani. Maaşlar değil mi arkadaşlar? Şimdi arkadaşlar bunu e, döndürdüğümüzde bize ne yapacak? Bir e, map objesi geri döndürecek. Map objesi gönderecek. Bakın. Bakın bir e, return etti. Şimdi bunu buradaki değerleri liste olarak gönderdiğimiz için biz ne alacağız arkadaşlar? Yine liste olarak alacağız. Tipi liste olacak. Ve bu şekilde çevirdiğimizde liste objesini görmüş olacağız. Bakın arkadaşlar zamlı hali geldi. Ama burada şöyle bir durum var. Mesela virgülden sonra çok uzuyor. Ben şöyle bir şey istiyorum. E, virgülden sonra çok uzamasın. Şimdi şöyle yapalım. Zamlı maaş diyorum eşittir round diyorum. Ve zamlı maaşı virgül virgüllü sayıdan sonra iki basamak en fazla alsın. Yani mesela burada sıfır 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 gidiyorsa bunu direkt ne yapsın? sıfır alsın. Ya da mesela burada şöyle olsaydı işte öyle bir sayı yapalım ki mesela işte ellili olsun ya da elli beşli falan olsa veya altmış beşli gibi iki rakamlı olsa iki rakam alacak. Tek iki tane sıfır varsa bir tane sıfır alacak. Şimdi bunu anlayacaksınız birazdan. Bakın gördüğünüz gibi sıfır sıfır gittiği için virgülden sonra tek sıfır aldı. Çünkü virgülden sonra ne kadar sıfır giderse hiçbir anlamı yok arkadaşlar. Ha iki sıfır ha tek sıfır. Mesela e, öyle bir sayı yapalım ki virgülden sonra ne yapsın? E, iki rakamı da sayı olsun. Yani sıfır olmasın da sayı olsun. Mesela ne yapalım? E, şöyle yapalım. dört bin yedi yüz elli yapalım. dört bin yedi yüz elli beş yapalım. Pardon. yedi bin beş yüz elli beş oldu. Böyle yapalım. Bakalım ne olacak? Bakın arkadaşlar burayı aldı. Ne yaptı? Bura işte elli olduğu için sonu beş olarak ekledi. Mesela bunu bir daha bir beş daha eklesek ne yapacak?
Yine aynısı oldu. Bunu seksen beş, seksen bu şekilde yapalım mesela. Evet, yani bu şekilde aslında şöyle sonu tek yaparsak ne olacak? Tek yaparsak herhalde yakalarız gibime geliyor. Bir de böyle yapalım. Yok, yakalayamadık. Sonu yine üç sıfırlı bir şekilde gittiği için e, virgülden sonraki sıfırı almıyor. Dolayısıyla bu şekilde arkadaşlar. Round kısmını da bu şekilde hallettik. E, map fonksiyonu bu şekilde arkadaşlar.